Elazığ'ın Keban ilçesinde balıkların yavrulama dönemine girmesi nedeniyle av yasağı bulunmasına rağmen kaçak bir şekilde avlanan kişilere yönelik Elazığ Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler çalışma başlattı. Keban Baraj Gölü'nden çıkarılan 1,5 ton aynalı sazan ve turna balığını Diyarbakır'a götüren 37 yaşındaki AC balıklarla birlikte yakalandı. Kaçak avlanan balıklara el konulurken şüpheli AC gözaltına alındı. Şüpheliye Elazığ Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından 1500 lira para cezası kesildikten sonra serbest bırakıldığı öğrenildi. Elazığ Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü 1,5 ton aynalı sazan balığı imha etti. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdür Yardımcısı Vedat Ergül, kaçak balıklarla gözaltına alınan şüpheliye para cezası uyguladıklarını söyledi. Ergül, vatandaşları da uyararak av yasağına uyulması gerektiğini ifade etti.
Maden Jandarma Karakol Komutanlığı'na gittiler. Orada işte gördüğünüz yaklaşık 1 tonla 1,5 ton arası salmonida dediğimiz sazangillere ait balıkları yakaladılar. Bunlarla ilgili orada tutanak tutuldu. Artık bunu yakalayan arkadaşa gerekli ceza işlem yapılacak. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu yasak mevsimde özellikle 1 Nisan ile 1 Temmuz arası balıklarımızın yumurtlama mevsimi oldukları için besin değerleri çok düşük. Yani özellikle vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Yani besin değeri düşük olan bir ayda balıkları yemesinler. Satılırsa da almasınlar. Çünkü besin değeri düşük olan bir şey yemen bir mantalitesi yok. 1 Nisan'la 1 Temmuz arası Allah'ın verdiği bir şey. Balıkların besin değeri düşük. Omega 3 dediğimiz o besin değerimiz de yok oluyor balıkta. Yani tükettiğimiz balığın bize hiçbir faydası yok. Bütün vatandaşlarımızdan rica ediyorum. 1 Nisan'la 1 Temmuz arası sazangillere ait balıkları yemesinler, almasınlar. Yanlış anlaşılmasın, alabalıkta böyle bir şey yok. Alabalık 12 ayda yenilebilir ama sazangiller 3 ayda besin değeri en düşük döneminde.
Su Ürünleri Müdürü Cevat Yılmaz da ekiplerin av yasağı kontrollerinin devam ettiğini belirterek alınan ihbarların değerlendirildiğini söyledi.
Balığın suda olmaması anlamına geliyor. Sürdürülebilir balıkçılık için av yasağına kesinlikle uyacağız. Ekibimiz ve ekip arkadaşlarımız av yasağı kontrolüne sürekli çıkmaktadır. Gerekli ihbarları her gün değerlendireceğiz. Gördüğünüz üzere Cyprinidae ailesine, familyasına ait balıklar özellikle Haziran'a yaklaştıkça karaya doğru yaklaşmakta, üremek için yaklaşmakta. Bu dönemde özellikle av yasağına uymayan insanlar tarafından balıklar avlanılmaktadır. Rahat bir şekilde avlanılacaktır. Bu konuda arkadaşlarımız kesinlikle titiz bir şekilde çalışmalarını sürdürecek ve gerekli ihbarları değerlendirecektir. Hepsine teşekkür ederim.
Daha sonra İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yakalanan 1,5 ton aynalı sazan ve turna balığını imha etti.